Hepsi de şey ha, tazeymiş.
Evet.
<laughs> Pazara gidemememize rağmen.
Heh, dur anneciğim, tahtayla dökelim. Daha iyi olacak.
Ha.
Heh.
Tavukları şey karıştıracak mı?
Bir karıştıracağım oğlum.
Ha, ben karıştırayım.
Sen karıştır oğlum. Ben şey getireyim.
Salata da burada.
Sumağı getireyim anneciğim.
Tek elle de zor oluyor şey tavayı tutmak.
Evet. Sumağı da az mı koymuştu ya?
Suyu çekmiş iyice.
Ha?
Suyu iyice çekmiş.
Sumak yeterli artık bu kadar. Sumağımızı katalım. Hı. Şimdi oğlum ona yağ katacağım. Yağımızı katalım. Dur anneciğim. Karıştırdın mı oğlum?
Aha, olduğu kadar artık. Tek elle biraz zor oldu ama. Yağı ne kadar kat?
İşte bir yemek kaşığı kadar yağ kat.
Bence 2 falan oldu.
İşte o civar anneciğim belki de.
Ya biz zaten yağlı şey yapıyoruz salatayı.
Yani göz kararı yaptığım için oğlum. Dur paşam bir geçeyim.
Pardon.
Heh, şimdi karıştıralım. Yani şey güzel olur tantuninin içi bu tarz bir salata. İstersek buna limon suyu da sıkabiliriz.
Genelde <laughs> Akdeniz ve Ege yöresi yemekleri yaptık. Yöresel yemeklerde.
Heh. Tamam. Salatamızı şöyle koyalım. Şunu şöyle yapayım. Buraları sonra toparlarız anneciğim.
Evet, tamam.
İzleyicilerimize bir gösterelim. Bak kızarmaya başlamış. Bunu kızarana kadar kavurmam gerekiyor oğlum. Yağı biraz daha katacağım.
Yağı biraz daha mı katacağım?
Az geldi gözüme. Yağ bunu kızartır zaten. Şimdi 3 yemek kaşığı falan oldu yağımız.
Yaklaşık yani 3-4 falan yaklaşık.
Evet.
Belki 5. <laughs> Artık o kişisel. Kim ne kadar katmak istiyorsa.
Keşke tavuğu da oğlum önceden koysaydık. Yani açsaydık altını. Bak bu da uzun sürüyormuş.
Bu arada şey yapacağız değil mi bunlara? Küçülteceğiz.
Yok anneciğim.
Vaz mı geçtik?
Yeterli artık böyle.
Tamam.
Ha. Kızarsın. Ben geçen defa bayağı bir oğlum burada gelip gidip karıştırmıştım. Kızartmıştım tavukları.
Ay, ışığı kapatsana bir.
Hı.
Öyle tam beyaz değil, hafif kırmızı. Oh, elime geldi, sıçradı.
Evet. İşte kızarması için beklememiz gerekiyor.
Artık açalım.
Tekrar mı durduracaksın oğlum?
Şimdi ne yapacağız?
İşte oğlum kızarmasını bekliyoruz ya bunun. Kızarır.
Yaklaşık kaç dakikaya kızarır?
Bu 5-10 dakikaya anca kızarır anneciğim ya.
Ha, o zaman gene durduracağız.
Gene durduralım videomuzu.
Salatayı yaptık.
Ve bunu şeyini gösterelim oğlum.
Heh.
Kızarmış haliyle dürüme sarılışını gösterelim. En son zaten sunumda onu öyle gösterelim.
Sonra. Tamam.
Bunu kızartalım.
O zaman ben durduruyorum.
Durduralım anneciğim videomuzu gene. Çünkü uzun zaman alacak.
<laughs> 34 dakika olmuş bile.
Videoyu uzatmayalım. Tamam.
Evet, bir 5 dakika daha geçti yaklaşık olarak. Tavuğu.
Tekrar, tekrar merhaba. Etimizi biz kavurduk. İzleyicilerimiz.
Işığı kapatsana anneciğim.
Yani bayağı bir kavruldu bu şekilde.
Heh. Asıl rengi bu. Sarı ışıktan dolayı şey oluyor.
Yani evet oğlum. Işık değiştiriyor anneciğim ya rengini. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunun altını kapatıyorum artık oğlum ben.
Tamam.
Şimdi sarılışını gösterelim. Bir tane lavaşımızı alalım. Şimdi ben bu lavaşı küçük oğluma sarayım. İlk o yesin.
Barış'ı da bir göstereyim. Anneciğim bir dakika.
Heh.
Barış da burada. Barış.
Göster anneciğim.
Allah'ım maymunu. Bak ya, hiç şey yapmıyor. Neyse, yemeği görünce şey yapar o. <laughs>
Heh. Şöyle oğlum marulu kıvırcık doğrayayım şöyle. İnce ince bir.
Barış soğanlı da yiyor zaten. Hiç şey yapmamıza gerek kalmayacak.
Yiyor. Evet anneciğim yiyor. Şu kıvırcıkta. Dur anneciğim bir şey geldi.
Tamam.
Ucu kötüymüş kıvırcığım. Onu aldım. Hı. Şu havlunu elimi sileyim de.
Hamur hala sıcak. Yani ılık.
Şimdi şöyle getirelim anneciğim. Şöyle gösterelim. Bu şekilde. Heh.
Bence biraz daha et katabilirsin.
Yeter anneciğim, yeter.
Yeter mi?
Yeter.
Tamam o zaman.
Hı. Barış da anca şey yapar oğlum. Salatamızdan koyalım. Görsünler izleyicilerimiz. Şöyle. Salatamıza tuz katmadım. Tavuk tuzlu zaten. Yani tuz katmadım. Şimdi Barış fazla tuzlu yemesin oğlum. Daha bebek o. Heh.
Hı.
Şimdi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle Şöyle ucunu katlıyoruz ki oradan yağ akmasın diye. Evet, bu şekilde sarıyoruz, sarıyoruz. Evet, böyle. Bu şekilde arkadaşlar.
<laughs> 1,5 saatin sonucu.
<laughs> Ev yapımı tantuni. <laughs> Dürüm de denilebilir. Artık siz izlediğiniz zaman neye karar verirseniz öyle. Benden bugünlük bu kadar. Herkese çok selam söylüyorum. Yapanlara afiyet olsun. Bize de afiyet olsun. Herkese iyi akşamlar.
En son bir şey gösterelim gene.
Şöyle göster oğlum. Tantuniyi, dürümü. Daha ben oğlum bu dürüm için poşetler alacağım bir daha size.
Böyle olsun.
Aynı hazır gibi olacak.
Ha.
Bak şu yanık yerini de göster. Çok güzel gözüküyor.
Şimdi Barış'la kapatalım iyice. Evet Barış, yemek oldu. Yiyecek misin hemen? Bir bırak telefonu ya.
Ya domuz yiyeceğim.
Ne yiyeceksin?
Domuz yiyeceğim.
Dürüm mü yiyeceksin?
Evet, dürüm yiyeceğim.
İyi o zaman, tamam. Hadi görüşürüz de kapatalım videoyu. Bak bak kameraya bak. Görüşürüz de.
Görüşürüz de anneciğim.
Hayır tam da görüşürüz de tam.
Görüşürüz dedim.
Tamam, kızma ya.
Kızıyor.